Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Afyon'dayız. Aracımız 2023 model Ford Puma Style paket. Aracımızın orijinal ekranına kamera montajımızı yaptık. Ve şöyle uygulamış olduğumuz kamerayı gösterelim. Şu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bagaj açma butonumuzu uyguluyoruz kameramızı. Yani açabiliriz. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Bagajımız şu anda kilitli. Görmüş olduğunuz gibi. İçeriye geçelim. Arka stoplarımız buradayken gösterelim. Gündüzleri bu şekilde açık. Gündüz konumunda stoplarımızın ledlerinin yanması. Aracımızın ekranındayız. Parlamadan göstermeye çalışayım. Aracımız çalışıyor. Geriye aldık. Kameramız görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Son derece net. Orijinal park sensörlerimiz burada. Arka tamponumuz burada görmüş olduğunuz gibi. Açımızı görüyorsunuz. Oldukça geniş açı. Arkadaki alanı komple alıyor. Gece görüşlü bir kamera. Onun dışında bu ekranımızda video oynatma işlemimizi de yaptık. Şöyle USB'mizi takalım. USB'mizi taktıktan sonra ekranımızda oluşturuldu dedi. Videolara girelim. Görmüş olduğunuz gibi sesimizi kapatalım. Orijinal ekranımızda video oynatma, USB üzerinden video oynatma yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Göstergeye gelelim. Burada neler yaptık? Sürücü desteğine giriyoruz. Burada sürücü ikazı geldi buraya. Sürücü ikazımız ne oluyor? Trafikte yorgunluk hissettiğinde aracımız ekrana buradaki kahve işaretini çıkartıyor arkadaşlar. Onun dışında araç ayarları kısmına girdiğimizde hırsızlık alarmı, farlar kısmına girdiğimizde otomatik uzun far asistanı. Bu ne oluyor? Bu da geceleri yolculuk esnasında araç yolda ışık algılamadığında uzunları şu şekilde bizim yerimizi açıyor. Daha sonra karşıdan ışık algıladığında yani yol aydınlatması ya da araç farı algıladığında aracı rahatsız etmemek için farını bırakıp aracın yanından geçmesini bekliyor. Yanından geçtikten sonra tekrar açıp yola devam ediyor. Yani asistanlık yapıyor. Öyle söyleyelim.
Kilitler kısmına girdiğimizde otomatik hızlandığında kapıların kilitlenmesi var. Kapılarımızı geri bildirime girdiğimizde sesli bildirim, iki kere kilitlediğimizde korna bildirimi var. Sağa sola dönüşlerde sislerin yanması bazı araçlarımızda açık. Far sis açıkken farımızı açıyoruz. Sisimizi açıyoruz ve selektör yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde aracımızda da dışarıda far sis selektör kombinasyonu yapıyor. Onun dışında camlarımız açık diyelim. Onu da gösterelim. Mesela camlarımız açık. Kapılarımızı kilitlediğimizde görmüş olduğunuz gibi basılı tutmadan camlarımız anında otomatik kalkıyor. Tekrar göstereyim. Camımızı indirdik. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde anında otomatik cam kaldırmayı da yaptı. İşlemler bu şekilde. Siz de yaptırmak isterseniz iletişim bilgilerindeki numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.